Çocuğa çıplak resimlerini atmış. Yanıyorum gel. Geber orospu. Sana meşe odunu lazım. Meşe odunu.
Ömer sen. Oğlum vuramadım ya. Oğlum ayağım gitti. Ömer sen de. Ne yapıyorsun lan? Lan dur.
Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için duvara çarpmış.
Pis pisine gitti yani.
Aykut Elmas 70 almışsın oğlum. Hocam ne 70'i ya, ben daha yüksek bekliyordum. Vallahi istersen bakalım kağıdına ama fazla verdiysem keserim. Blöf demek ha? Bana hakkımı verin. Fazlasında gözüm yok zaten. Alın sizin olsun. Ulan almışsın 70'i, sussana gerizekalı. Aha 30'a düştü kağıt. Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz?
Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
Altıma
Koronadan dolayı mı ağlıyorsun?
Hayır. Koronadan daha büyük bir virüs var hayatımda.
Ne o?
Siz.
Seni görmeyeli yıllar oldu. Evlenmişsin. Evet, evlendim. 8 yıl oluyor. Ne güzel. Bir de çocuğun olmuş. Hı hı, bir oğlum var. 6 yaşında. Oğlum hadi amcaya ismini söyle. Söylemeyeceğim. Aa, olur mu öyle şey? Söyle hadi. Genç adam, adın ne bakalım senin? Abuzer. Abuzer mi? Evet. Çocuğuma senin adını verdim. İyi de benim adım Cemal. Kimse senin adını verdiğimi anlamasın diye. Nasıl yani? Benim adımı verdiğin anlaşılmasın diye başka bir isim mi koydun? Evet, kimse anlamasın diye. Hakikaten hiç anlaşılmıyor. Sen anladın mı Abuzer? Anlamadım.
Çıkamıyor musun dışarı?
Hadi git ekmek al.
Hadi gidiyorum ben ekmek alma. Allah kahretsin.
Kelimeleri
Tayfun ekmek al gel hadi.
İşim var şu an.
İyi, ben giderim o zaman. Aferin. Adam ol böyle.
Hadi bakalım siliyoruz o gözyaşlarını. Heh, ağlama. Vücudun gelişiyor. Olacak tabii böyle şeyler. Genç kız oluyorsun genç kız.
İşler nasıl işler?
Anlamadım baba.
Gamışa diyorum su yürüyor mu?
Ne kamışı baba?
Kamyonu diyorum. Kamyonu deviriyor mu hiç?
Baba valla. Sekterler.
Böyle yapınca Japon, böyle yapınca Çinli, böyle bırakınca orospu çocuğu.
Çakmak lan.
Yok ki.
Aha. Böyle kıyılıyormuş.
Sen kilo mu aldın lan?
Davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum!
Kardeşim tişört nasıl? Göt gibi. Nasıl olmuş?
Ay Ece çok güzel.
Enerjini kaybetme. Hayattaki güzellikleri görmeye çalış. Kim attı onu? Hangi piç attı onu?
Lan. Kapışalım abi. Kapışalım oğlum. Pır pır pır. Kıs kıs ka. Sküm sküm sküm. Yeah! Mahalleye gelsen götün gözü.
Hangi mahalle lan?
Mavi bahçede havuzlu villalar var.
Valla oradaki sitede mi?
Aynen.
Ben de yanındaki.
Oğlum bunları okumuyorsan kaldırıyorum bak yer kaplıyor.
Kaldır anne kaldır.
Hiç açmamışsın ki ne ki bunlar böyle?
Kalk lan şu mutfaktan tuzluğu getir.
Ne kadar yanlış bir iletişim. Bu çocuk senin hizmetkarın değil. Daha nazik söyle.
Tuzluğu getirir misin it herifciğim?
Sen zor kullan, o zaman görüşürüz.
Motor indir, in şu motoru. Çek yanına abi.
Abi çeksene. Abi hayırdır ya?
Bir dakika ya. Tamam bir dakika arkadaşlar. Bir saniye.
Sen bana teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Polis misin lan?
Polisim.
Hayır. Öyle polis olur mu ya?
Niye? Nasıl oluyor polis?
Polis güzel olur.
Ben güzel değil miyim?
Güzelsin de şey yani.
Ama öyle polisin kafaya vurulur mu? Memura mukavemetten alayım mı şimdi seni?
Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanıza lan amına.
Kel, toş, babana hoş. Ne yapıyorsun?
Oha 20 lira çok ucuz lan.
Kanka ne kadardır sence bu? 10 liradır.
Bir kaza oldu da ana, gözlerim biraz zor görüyor. Bilgecan dede iyileşene kadar takma biçim verdi.
Gör gözünü sikeyim he mi?
Amına koy.
Aşkım Kilolu olsam beni sever miydin?
Söyle. Severdim tabii aşkım, neden Tamam yine severdim.
Kör olsam? Ağzım olmasa?
Anatomine sokayım artık, öyle insan mı olur ya? Ağzım olmasa.
Ya aşkım.
Ne, yemeği fitil niyetine mi alacaksın?
10 dakika orada. Aksi halde ücret almıyoruz.
Defa lastik patladı be planı.
Bakın bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim. Bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın 10 milyon. Şak.
Kanka seni Hasan sordu kanka.
Hangi Hasan ya?
Filor Hasan.
Çok komik.
Evet, çok komik.
Ne zaman öyle bir şey? Beyler başka kafeye geçelim mi ya? Şimdi eski kız vardı benim. Ayıp olmasın artık.
Ne alacaktım? Şöyle geçelim de anlatayım.
Hanımefendi kaç kişiyiz?
2 kişiyiz, 8 erkek arkadaş daha gelecek.
Ben sizi bahçeye
arayayım ben de 4'ü gelmesin, burada oturalım.
Abi böcek. Abi böcek.
Öldür o zaman.
Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya.
Ha, ben düşkünüyüm amına kodum böceği.
Oğlum tamam, kız fotoğrafları çok iyi, ona bir sözüm yok da inşallah diğerleri gibi çıkmaz yani.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacak.
Aa, bugün müydü o? Allah.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Kere 2. Evet. 4 kere 4.
16.
16 çarpı 25.
Anasının ama hocam 1'e gidiyorum ben, 1'e.
Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan.
Çocuklar size bir haberim var. Tayinim çıktı. Maalesef seneye sizlerle birlikte olamayacağım. Hocam gitmeyin lütfen. Üzülmeyin hemen. Kim bilir? Belki bir daha denk geliriz. Şeytan görsün yüzünü ya. Hocam ne olur kalın. Gitmeyin.
Are you married?
Yok, bekarım. No. No marry. Tek tabanca. Tak tak tak.
How old are you?
Ha, 44.
You should get married.
Mary bulamadım. Bana da yardımcı ol da bir tane bul orada.
Kardeşim senin ne kadardır sevgilin yoktu? 2 sene. Şu ayranı bir çalkalasana be, tecrübelisindir. <laughs> Şu
Bunlar ne koşuyor? Manyak mısınız ayol sabah sabah? Spor. Aa bak burası spor. Elimi ağzıma götürüyorum.
Neydi seni bu kadar sessiz sokan şey mesela?
Rahat götüme battı. Rahat, başarı, para, aşk.
Allah'ım aradığım aşkı bana bu yıl içerisinde, bilemedim bu hafta içerisinde, bilemedim bir saat içerisinde ne olursun yolla ya Rabbim ya. Ay bugün gene çok...
Eşim orada yaşamak istemedi.
Eşin İngiltere'de yaşamak istemedi. Nerede yaşamak istedi eşin? Hangi semtte oturuyorsun?
Bağcılar'dayız.
Evlenmemek için bana 3 neden söyler misin?
Paramı kendim yerim. Çoluk çocuk bakamam, karı da bakamam.
Çok güzel, tamam. Tamam Ahmet, teşekkür ederim.